İyi günler. Üniversite tercih başvuruları yarın akşam sona eriyor. Tercih formlarınıza son şeklini verirken aklınıza takılan soruları 1 Ağustos'tan beri her gün stüdyomuza konuk ettiğimiz uzmanlarla birlikte yanıtlamaya ve doğru adımlar atmanıza katkıda bulunmaya çalıştık. Bugün de aynı amaçla birlikteyiz. Bu kez stüdyo konuğumuz Işık Üniversitesi Rektör Danışmanı Profesör Doktor Selahattin Kuru. Selahattin Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle geleceğin mesleklerini konuşmak istiyoruz. Önce isterseniz bize mesleklerin insan yaşamındaki önemini, belirleyiciliğini vurgular mısınız?
Meslek iki açıdan önemlidir diyebiliriz. Birincisi, insanın yaşamını idame ettirmesi için gerekli olan mali gücü kendisine kazandırıyor. Yani satın alma gücü, eğlenme vesaire nerelerde bir takım ihtiyaçları var, bunları karşılaması için bir gelir temin etme. Bu anlamda önemi var. İkincisi, gününü insan büyük oranda mesleğiyle geçiriyor. Sabahtan, hafta içinde sabahtan akşama kadar, mesai saati sonuna kadar mesleği icra ediyoruz. Dolayısıyla ne yaptığımız, nasıl yaptığımız, bunu yaparken zevk alıp almadığımız, bu çok önemli. Dolayısıyla çok çok önemli bir tercih, meslek tercihi.
Bir de çevreyle ilişkilerimizde herhalde çok belirleyici bir etken, değil mi?
Tabii, tabii.
Evet. Peki mesleklerin bir kısmı dünyadaki gelişime bağlı olarak güncelliğini yitiriyor. Bir kısmı da daha popüler hale geliyor. Geleceğin meslekleri dersek eğer hangi meslekleri sıralarsınız bizim için?
Bunun için toplumdaki değişim süreçlerine biraz bakmamız lazım. Ne gibi değişiklikler oluyor? Bu anlamda öncelikle gördüğümüz üretim biçimi şekil değiştirmekte. Sanayi toplumundan bilgi toplumuna geçiyoruz. Dolayısıyla bütün meslekler bilgi toplumunda icra edilecek şekilde bir kere şekil değiştiriyor. Yani geçer.